Düştü, yarısına yakını vefat etsin. Yani bir yerden çıktı ve bu yayılarak e, bir süreç aldı bunun e, can alması. Bu inanılır gibi değil. Yani bu kadar lüks hizmet veren bir tesiste. Yani şimdi ya bu şu an bizi izleyen vatandaşlarımızın kaç tanesi acaba bir ayda o, o parayı kazanabiliyor?
Yangın pompasının dahi çalışmaması.
Yani
Yani ülkenin e, birçoğunun aylık maaşı yani gelir o.
ülkenin yüzde yetmişinin maaşı bunun altındadır. Bir geceliğine bir kişinin ödediği para.
Evet.
Böyle bir hizmet vermesi bekleniyor bu otelin, değil mi? Ve gidiyorsunuz, bir yangın çıkıyor olabilir. Bir kaza olabilir, bir yangın çıkabilir bir yerde, bu yaşanabilir ama tedbir almışsınızdır. Teknolojinin ve <clears throat> yüzyıllardır insan aklının geldiği noktayla işte onun sistemleri var. Alarm sistemleri var, işte yangın söndürme sistemleri var, tahliye sistemleri var, yangın merdivenleri, bunlar hep insanlar tarafından keşfedilmiş, sistem haline getirilmiş ve bir afet anında, bir kaza anında buradaki can kaybını, mal kaybını minimize etmek için e, üretilmiş ve optimize edilmiş sistemler var. Bu sistemler bu tesiste olur ve çıkan yangın minimum kayıpla atlatılır, geçiştirilir. E, Bunu da haberlerde şöyle bir alt satırda görürdük, geçerdik. Yani Bolu'da bir otelde yangın çıktı, birkaç oda hasar gördü filan, şeyler tahliye edildi, panik yaşadılar filan gibi böyle bir haberle geçiştirilir. Ama bugün ne oluyor? Geceliği otuz otuz beş bin lira olan bir otelde yangın çıkıyor ve orada konaklayanların yarıya yakını yanarak veya boğularak acı bir şekilde can veriyor. Şimdi